Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile
Merhaba sevgili konuklar ve sevgili izleyiciler, size ve her yerden tüm izleyicilerimize günlük çalışma programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz diyoruz. Yoel'in peygamberliğini inceliyoruz ve hala ikinci bölümdeyiz. Rabbin lütfuyla bugünkü bölümde 28. ayetten başlayarak çalışmamıza devam edeceğiz. Bölümün başında stüdyodaki değerli konuğum Rabbin hizmetkarı Yousef Riad kardeşe hoş geldiniz diyelim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hayat kardeş.
Stüdyodaki değerli konuklarım, sizler de hoş geldiniz. Bugünkü çalışmaya birazdan başlayacağız. Herhangi bir sorunuz veya yorumunuz varsa bize gönderin, biz de cevap vermeye çalışalım. Evet, aradan sonra görüşmek dileğiyle. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kutsal yazıları birlikte çalışmak için sizinle birlikte olmaktan onur duyuyorum. Yoel'in peygamberliğinin 2. bölümünün 28. ayetine geldik. Tanrı'nın lütfuyla bugün bölümün geri kalanını 28. ayetten bölümün sonuna kadar inceleyeceğiz. Bazı ayetleri okuyup soruyla döneceğim.
Tabii.
Ondan sonra bütün insanların üzerine ruhumu dökeceğim. Oğullarınız, kızlarınız peygamberlikte bulunacaklar. Yaşlılarınız düşler, gençleriniz görümler görecek. O günler kadın, erkek kullarınız üzerine de ruhumu dökeceğim. Göklerde ve yeryüzünde kan, ateş ve duman sütunlarından belirtiler göstereceğim. Rabbim büyük ve korkunç günü gelmeden önce güneş kararacak, ay kan rengine dönecek. O zaman Rabbi adıyla çağıran herkes kurtulacak.
Rabbin dediği gibi Sion Dağı'nda ve Yeruşalim'de kurtulup sağ kalanlar arasında Rabbin çağıracağı kimseler olacak diyor. Evet, bu pasajla ilgili birincil bir yoruma ihtiyacımız var Yusuf kardeş. Az önce okuduğumuz pasajın başlığı nedir?
Yani Rabbin günü her iki boyutuyla yargı ve rahatlık ya da kurtuluş. Burada korkunç bir yargı görüntüsü görüyoruz. Örneğin 30. ayette göklerde ve yeryüzünde kan, ateş ve duman sütunlarından belirtiler göstereceğim. Bu birden fazla yerde bahsedilen yargılayıcı bir taraftır.
Daha önce sözünü ettiğiniz Rabbin gününün akşamı mı?
Evet, kesinlikle. Ama bundan sonra Yoel, Tanrı'nın insanlığa en büyük armağanlarından bahseder. Kutsal ruhun tüm insanların üzerine dökülmesi. Bu 1000 yıllık krallıktan önce gerçekleşecektir.
Kutsal ruhu tüm insanların üzerine dökmek ne anlama gelir peki? Yoel'in burada kutsal ruhun dökülmesinden bahsettiğini söylediniz. Bu oldu mu yoksa gelecekte mi olacak?
Şimdi ilk yağmur geldi ve de hala ikinci yağmur var. Eski yağmur ne anlama geliyor? Bu ifadeyi daha önce 23. ayette okumuştuk. İlk yağmuru size tam ölçüsüyle veriyor. Daha önce olduğu gibi ilk ve son yağmurları yağdırıyor. Bu sadece çiftçinin beklemeye devam ettiği mahsullerin olgunlaşması için yağan gerçek somut yağmur anlamına gelmez. Ama aynı zamanda insanlığın beklediği kıyaslanamayacak kadar büyük bir armağan da var. Tabiri caizse ilk yağmur Pentekost gününde yağdı, ikinci yağmursa henüz gelmedi. 1000 yıllık krallığın kurulmasından önce yağacaktır. Tıpkı kilisenin kurulduğu sırada yağmış olan ilk yağmur gibi.
Yusuf kardeş, kutsal ruhun indiği Pentekost günü vaazında Petrus, Yoel kitabının 2. bölümünde yazılan bu sözleri aktardı. Yani bu sözler Yoel 2 ve Elçilerin İşleri 2'de bulunur. Pentekost gününde olanların Yoel 2'nin kehanetinin yerine getirilmesi olduğunu söyleyen insanları duymuş olabilirler bazıları. Bu yüzden ikinci yağmur denilen bir şey yoktur ya da kutsal ruhun başka bir şekilde dökülmesi denen şey de yok. Pentekost gününde olanlar Yoel 2'nin kehanetinin mükemmel bir eşleşmesi miydi?
Bu iyi bir soru. Bu da bizi gerçek ilham kaynağı olan çok önemli bir noktaya götürüyor. Elçilerin İşleri 2'ye 16 ama Peygamber Yoel tarafından söylenen budur. Genellikle bir peygamber gerçekleştiğinde, kutsal kitap bu peygamber tarafından söylenenleri yerine getirmek için gerçekleşti der.
Tamam.
Fakat Petrus bunu söylemedi ama Peygamber Yoel tarafından söylenen budur dedi.
Tamam.
Bu Peygamber Yoel'in bahsettiği şeylerin aynısıdır, evet.
Tamam.
İkinci bölümde.
Yani bu iki metin arasındaki ilk farktır.
Evet.
Tamam.
Petrus bu olay peygamber aracılığıyla bildirilen şu söz yerine gelsin diye oldu demedi ama Yoel tarafından söylenen budur demiştir.
Tamam.
Ve sonra ikinci nokta, Pentekost gününde kutsal ruhtan tüm insanların üzerine dökülme olmadığı.
Tamam.
Sadece 120 kişiye döküldü.
Tamam.
Yani bu 120 kişinin hepsi insan değildi. Orada bir sürü insan vardı ama kutsal ruh hepsinin üzerine gelmedi. Kutsal ruh eski yağmurun meydana gelmesinden 2000 yıl sonra tüm insanlara mı kondu?
Hiç.
Hayır, bu henüz gerçekleşmedi.
Yani bu ikinci farktır.
Peki olacak mı, olmayacak mı? Bu onun zamanında gerçekleşmeli.
Bu olacak.
Bu yüzden en büyük fark Petrus'un bu söylenenleri yerine getirmek için gerçekleşti dememesidir. Konuşulan şey budur demesidir. Kutsal kitap başka bir ifadeyi kullanmadığı zaman bunu kasıtlı olarak yaptığı gerçeğine odaklanmayı seviyorum. Buna gerçek veya sözlü ilham diyoruz. Burada kutsal ruh Pentekost gününde tüm insanların üzerine dökülmemiştir. Fakat Peygamber Yoel, kutsal ruhun tüm insanların üzerine döküleceğini söylemiştir.
Tamam. Elçilerin İşleri 2'de yer alan ilk fikir hakkında konuşalım. Çünkü eski yağmuru ifade eder. Kutsal yazılarda az önce okuduğumuz kutsal ruhun dökülmesi adı verilen bir şey vardır. Kutsal ruhun vaftizi adı verilen bir şey de vardır. Bazen kutsal ruhun doldurulması veya kutsal ruhla doldurulması denilen bir şey duyarız. Bu yüzden kutsal ruhla ilgili olan her şeyi anlayabilmemiz için bu kavramlar arasında ayrım yapmanızı istiyorum. Kutsal ruhun dökülmesiyle vaftizle ne kastediliyor? Ruhun dökülmesiyle aynı şey mi? Kutsal ruhun doldurulmasıyla ne kastedilmektedir? Bu terimleri anlamak istiyoruz.
Yani anladığımız gibi kutsal ruhun dökülmesi gerçekleşti ve olacaktır. Pentekost günündeki eski yağmurda kutsal ruhun Rabbin onlara vaadine dayanarak kutsal ruhun gelmesini bekleyen 120 kişiye verildiği zaman, örneğin bakın Luka bölüm 11'de oldu.
Tamam.
Bu dökülüyor ve oldu ve tekrar olacak. Kutsal ruhun vaftizi Pentekost gününde gerçekleşti. Bu, Mesih'in elçilerin işleri bir de havarilere söylediği ve ifade etmiş olduğu gibi çok açıktır. Şöyle ki Yahya suyla vaftiz etti ama sizler birkaç güne kadar kutsal ruhla vaftiz edileceksiniz. Bu, Mesih'in yükselişinden 10 gün sonra oldu.
Tamam.
Mesih dirilişinden 40 gün sonra göğe yükseldi. Pentekost günü geldiği zaman kutsal ruh geldi. Buna vaftiz denir. Yeni Ahit'te vaftiz kelimesinden 7 kez bahsedildiğini görüyoruz. Müjdelerde vardır. Matta, Markos, Luka ve Yuhanna'nın. Her müjdede bir kez bahsedilir. Ayrıca Elçilerin İşleri 1 ve Elçilerin İşleri 11'de de bulunmaktadır.
Harika. Tamam.
Evet, yani 2 kez.
Tamam.
Sonra içeri 1. Korintliler 12'ye 13'te kutsal kitabın bize vaftizin anlamını açıkladığı tek zaman, Korintlilere gönderilen ilk mektupta bölüm 12 ayet 13'tür. Kelime diyor ki, ister Yahudi, ister Grek, ister köle, ister özgür olalım, hepimiz bir, evet, beden olmak üzere aynı ruhta vaftiz edildik ve hepimizin aynı ruhtan içmesi sağlandı.
Doğru. Ahlaki olarak onlar. Tamam.
Elçi Pavlus'un dilini kullanarak, kardeşler ben sizinle ruhsal kişilerle konuşur gibi konuşamadım. Benliğe uyanlarla, Mesih'te henüz bebeklik çağında olanlarla konuşur gibi konuştum. Pavlus şöyle ekliyor, ister Yahudi, ister Grek, ister köle, ister özgür olalım, hepimiz bir beden olmak üzere aynı ruhta vaftiz edildik ve hepimizin aynı ruhtan içmesi sağlandı. Evet, bu bir...
Sorumluluk değil, ayrıcalık.
Kesinlikle bu bir sorumluluk değil, bir ayrıcalık. Kutsal kitapta birinin vaftiz olmak istediğini hiç okumayız. Kutsal yazılarda böyle bir şey yoktur. Fakat iman ettikten daha sonra mühürlendin.
Mühürlendiniz. Tamam.
Zaten gerçekleşmiş olan ruhun vaftizine katılıyoruz. Eğer vaftiz Mesih'in bedeninin oluşumuysa o zaman Mesih'in bedeni Pentekost gününde oluşmuştur. Bugün beden büyüyor. Tam olarak bedenimde olduğu gibi ölen hücreler ve doğan diğerleri vardır. Ama ben yıllar önce doğmuş olan aynı kişiyim. Böylece ben doğdum ve de bedenim oluştu. Ancak bundan sonra ölen hücreler ve doğan diğerleri de vardır. Kilisede olan tam olarak budur. Ölen ve cennete giden inanlar var ve Tanrı'dan doğan ve Mesih'in bedenine katılan inananlar var.
Ve katılın.
Ama başka bir vaftiz var mıdır?
Sadece bir vaftiz.
Hayır. Bu sadece bir vaftiz.
Vaftizm Pentekost gününde kutsal ruhun inişidir.
Mesih'in bedeninin oluşumu için.
Ayrı imanları bir araya getirip onları cennetteki başa bağlayan Mesih'in bedeni adı verilen tek bir varlığa biçimlendirmek için Pentekost gününde.
Doğru, çok güzel. Pentekost gününde oldu.
2000 yıl boyunca ve şimdiye kadar Mesih'e iman eden herkes bu bedene eklenir, değil mi?
Kesinlikle.
Tamam.
Biri meselenin yeni bir bina inşa etmek gibi olduğunu söyleyerek güzel bir karşılaştırma yapmıştı. Evet. Elektrik şirketine gidip binaya elektrik vermelerini istiyorum ama sonra ampul kullanmak istesem şirkete tekrar gitmiyorum çünkü zaten elektriğim var, değil mi?
Elektrik akımı binada var mı?
Binada.
Böylece ben de...
İstediğim şeyleri ekleyebilirim.
Tamam.
Pentekost gününde olan şey buydu işte. Kutsal Ruh geldi ve iman eden herkes de ona bağlandı. Evet.
Böylece ruhun dökülmesinin Tanrı tarafından yapıldığını biliyoruz. Pentekost gününde kutsal ruhu döktü. Ruhun vaftizi ayrı inanları topladı ve onları tek bir varlık haline getirdi. Pentekost gününde Mesih'i kabul eden herkes bu varlığa katılır ve bu vaftize katılır.
Doğru.
Bu konuda İsa Mesih'e inanmaktan başka bir şey yapmıyorum.
Kesinlikle.
Sen de iman ettikten sonra mühürlendin. Kutsal ruhla dolu olmaya ne dersiniz?
Kesinlikle. Kutsal ruhla dolu olmak bir sorumluluktur. Vaftiz bir sorumluluk değildir ama doldurulmak bir sorumluluktur tabii. Pavlus'un Efesliler 5'e 18'de şöyle demesinin nedeni budur. Şarapla sarhoş olmayın, bu sizi sefahate götürür.
Ruhla dolu olun.
Bunun yerine ruhla dolun ya da daha doğru çeviride ama ruhla dolu olmaya devam edin.
Bu Mesih'e gelen kişinin olması gereken durumu anlamına geliyor. Onun durumu kutsal ruhla dolu olması.
Tamam.
Eğer kendi içimde tutulursam egoyla ve dünyayla dolu olacağım ve bu nedenle dünyevi bir insan olacağım ama eğer Mesih'in etrafındaysam, tüm düşüncelerim onun içinde ve onun hakkındaysa o zaman kutsal ruhla dolu olacağım çünkü Mesih, kutsal ruh gökten geldiğinde beni yüceltecek çünkü benim olanı alıp size bildirecek demiştir. Rabbin meseleleriyle her zaman ilgilenmek bizim sorumluluğumuz.
Şimdiki Hristiyan çağımızda ruhtan dökülenlerden daha fazlasını aradığım şarkılar söyleyebilir miyim? Ruhunu tekrar üzerime dök gibi şarkılar. Ya da ruhunun aramıza dökülmesini istiyoruz.
Yani hayır, kutsal ruh zaten aldım. Bir kez iman ettiğimde kutsal ruh içimde yaşamaya başlar. Onu düşünmekle meşgul olmalıyız. Kutsal ruh gel diye dua etmekle değil, hayır. Biri korkmasın diye bu sözleri açıklığa kavuşturacağım. Kutsal ruhla dolu olmakla ilgilenmeliyiz. Ama biri güzel bir ifade söyledi. Dedi ki eğer Ya Rab beni kutsal ruhla doldur diyerek dua edersem bu kendi içimde tutulduğum anlamına gelir. Kendi içimde tutulduğum sürece asla doldurulmayacağım. Ama eğer Mesih'te ve onun meselelerinde onların benim için değerli olmalarını isteyen konulara alınırsam, sormadan ve hatta fark etmeden kutsal ruhla dolu olduğumu öğreneceğim. Bu bana Musa'nın dağa çıktığı ve Rab'le 40 gün kaldığı zamanı hatırlatıyor.
Doğru.
Aşağı inince yüzü parlıyordu ve Musa yüzünün derisinin parladığını bilmiyordu. İnsanlar fark etti ama o bunu fark etmedi. İnsanlar ondaki kutsal ruhu gördü.
Kutsal ruhla dolu olmak, kutsal ruhun içimde çalışabilmesi için kalbimi hazırlamam demek. Mesih'in hayatımda kendi yoluna sahip olması için ruh kalbimden, varlığımdan ve bağlılığımdan daha fazlasını alır.
Doğru. Evet.
Bir rapor izleyip ardından konuklarımızdan soru alacağız. Sevgili izleyiciler, kendini değiştirmekten başka hiçbir şeyin istikrarlı olmadığı bir dünyada yaşıyoruz. Her şey değişiyor. Her şey değişir ve büyük olasılıkla biz de değişiriz. Gerçeğe ulaşmak için hareket etmeyen bir noktayı arayarak yaşıyoruz. Fakat değişen koşullar bizi ne kadar çevrelerse çevrelesin, Tanrı'nın doğru sözü sürekli olarak geri dönmemiz gereken hareketsiz nokta olarak kalır. İzleyicilerimize tekrar ediyorum. Yaşadığımız değişen koşulların dünyasında değişmeyen bir şeye veya yaslanacak kişiye derinden ihtiyacımız var. Peki nedir bu şey? Ve bu kişi kim? Bu şey kutsal kitap, bu kişi İsa Mesih'tir. Çünkü arkasında değişmez kişi duruyor. İncil'in yazarı Tanrı'nın kendisidir. Sözlerinin değişmezliği kendi değişmezliğinden gelir. Tanrı değişmediği için onun sözü de değişmez, sapmaz.
Bu yüzden bizi çevreleyen değişen koşullar ne olursa olsun, Tanrı'nın doğru sözü sürekli olarak geri dönmemiz gereken, hareket etmeyen noktadır.
30. ayet şöyle der. Göklerde ve yeryüzünde kan, ateş ve duman sütunlarından belirtiler göstereceğim. Bilmek istiyoruz, bu şeyler kelimenin tam anlamıyla olacak mı?
Devam edelim Yusuf kardeş. Kutsal ruhun dökülmesinden bahsediyordu ve Pentekost gününde bir dökülme olduğunu ve 1000 yıllık krallığın kutsamalarına geri dönecek olanları hazırlamak için 1000 yıllık krallıktan kısa bir süre önce kutsal ruhun başka bir kez dökülmesinin olacağını biliyoruz. 30. ayet, göklerde ve yeryüzünde kan, ateş ve duman sütunlarından belirtiler göstereceğim. Buyurun lütfen.
Yani bu sözler Tanrı'nın sözünde birden fazla yerde bulunuyor. Örneğin Yeşaya 13 ve Matta 24'te. Yeşaya 13 ayet 10'da söylenenleri okuyacağım. Gökteki yıldızlarla takım yıldızlar ışımayacak. Doğan güneş kararacak, ay ışığını vermez olacak. Ayrıca Rabbin gününü 9. ayette de okuyoruz. İşte Rabbin günü geliyor. 6. ayette, evet 6. ayete bakarsak yine ağlayın çünkü Rabbin günü yakındır diyor. Bu yüzden Yeşaya 13 ayet 6 ve de 9'da Rabbin günü hakkında bir şeyler okuduk. Ondan sonra ise güneş, ay ve yıldızlardaki harikaları okuyoruz. Aynı temayı Matta Müjdesi bölüm 24'te Mesih bugün hakkında konuşurken de görüyoruz. Matta 24'e 29 diyor ki, o günlerin sıkıntısından hemen sonra güneş kararacak, ay ışık vermez olacak, yıldızlar gökten düşecek, göksel güçler sarsılacak diyor. Bu kelimenin tam anlamıyla mı gerçekleşecek yoksa mecazi olan bir konuşma mı? Şahsen her iki uygulamaya da sahip olabileceğimizi düşünüyorum. Güneş, ay ve yıldızlar bize hükümdarları, yüce hükümdarları ve daha küçük olanları anlatıyor.
Hükümdarlıklar.
Evet. Bunlar otoriteleri olan ışıklarını, ilahi otorite prestijlerini ve de haysiyetlerini kaybedecekler. Burada korkunç bir kaos olacak. Denizler ve de okyanuslar kükreyeceklerdir. Dünyanın üzerine gelecek felaketleri bekleyen insanlar korkudan bayılacak. Çünkü göksel güçler sarsılacak. Kimseye saygı duyulmayacak. Devrim günleri gibi olacak.
Kaos hüküm sürüyor.
Herhangi bir devrim gibi. Kilisenin alınışından sonra bu kaos meydana gelecektir. Evet.
Kilisenin yeryüzünden kaldırılmasından sonra.
Kesinlikle.
Tamam.
Ama literal şeylerin ortaya çıkışını da dışlamıyorum tabii. Örneğin Mesih'in doğduğu günü hatırlarız. Büyük bir işaret vardı. Bir yıldız belirmişti. Rabbin ışığı geceyi aydınlatmıştı. Yine Mesih'in çarmıha gerildiği gün 3 saat boyunca karanlık vardı. Bu yüzden Mesih'in ortaya çıktığı gün ve görünüşüyle ilgili olarak hiçbir caydırıcılık yoktur.
Bir işaretin oluşumuna.
Evet.
Tamam, bir fenomen olabilir.
Doğru.
Tamam.
Bir kez daha geri dönmeme izin verin, iki ayet. Bu bölümden daha önce.
Tabii, bunu yapalım.
Yani iki inanlının buluştuğu bir sahne hayal ediyorum. Sonra biri diğerine kutsal ruhun içinde yaşayıp yaşamadığını soruyor. İkincisi olumlu cevap veriyor. Birincisi bunların Yoel bölüm 2'de olduğunu garanti eder. Bu gördüğünüz Peygamber Yoel aracılığıyla önceden bildirilen olaydır. Son günlerde diyor Tanrı, bütün insanların üzerine ruhumu dökeceğim. Oğullarınız, kızlarınız peygamberlikte bulunacaklar. Gençleriniz görümler, yaşlılarınız düşler görecek. Eğer peygamberlikte bulunuyorsanız, rüyalar görmüyorsanız veya vizyonları görmüyorsanız o zaman bir sorun var. Yani kutsal ruha sahip değilsiniz. Kutsal ruh tarafından vaftiz edilmediniz. Rab'den durumunuzu değiştirmesini istemelisiniz. Lütfen bu kavramları bizim için kutsal yazıların söylediklerine dayanarak düzeltebilir misiniz? Buyurun.
Bunun henüz gerçekleşmediğini anladık. İnsanlar, oğulları ve kızları peygamberlik eden ve yaşlı adamların rüya gördüğü hakkındaki sözlerinin gerçekleştiğini iddia ettiklerinde Petrus'a haksızlık ettiler. Petrus bunun gelecekte yerine getirileceğini söyledi ve bunun için önemli bir kanıttan bahsettim. Yoel burada şöyle diyor: ruhumu tüm bedenlere dökeceğim. Tanrı kutsal ruhu tüm bedenlerin üzerine nasıl döker? Bu nasıl olabilir? Tanrı ruhunu tüm bedenlerin üzerine nasıl dökebilir? Nasıl olduğunu bilmek için Matta 13'ü anlamamız gerek.
Evet.
Ruhunu tüm bedenlerin üzerine dökmeden önce meleklerini gönderecek ve onlar da rahatsız eden her şeyi krallığından toplayacaklar ve kanunsuzluk uygulayanlar onları ateş ocağına atacak. Bir an gelecek ve bu an henüz gelmedi ama bu anda dünyada imansız kimse olmayacak. Dünyada bulunacak olan bütün insanlar inananlar olacaklar ve işte bu yüzden ve bundan sonra öyle olacak ki ruhumu tüm bedenlerin üzerine dökeceğim. Ruhunu tüm bedenlere döktükten sonra sonuç, oğullarınız ve kızlarınız peygamberlik edecek, yaşlı adamlarınız rüya görecekler.
Evet.
Çölde Sayım kitabının 11. bölüm 29. ayetinde bahsedilen Musa'nın dileğinin sonunda gerçekleşeceğini söylemek istiyorum. Musa'nın dileği neydi? Eldat ve Medat kampta kehanet ettiklerinde Yeşu Musa'dan onları yasaklamasını istediğinde Musa ona şöyle dedi: sen benim adıma mı kıskanıyorsun diye yanıtladı.
Kıskanıyorsun.
Keşke Rabbim bütün halkı peygamber olsa da Rab üzerlerine ruhunu gönderse. Bu dilek burada gerçekleşecek. Yoel bölüm 2 ayet 28. 1000 yıllık krallıktan önceki dönemde ruh tüm bedenlerin üzerine dökülecek ve oğullar ve kızlar peygamberlik edecekler. O günler kadın erkek kullarınızın üzerine de ruhumu dökeceğim. Ruh sadece üst sınıf insanlara değil, tüm insanlara, zenginlere ve yoksullara dökülecektir. O günler kadın erkek kullarınızın üzerine de ruhumu dökeceğim. Yani bu dökülme henüz olmadı. Öyleyse neden tüm sahne gelecekte gerçekleşmeyi beklerken hayaller ve vizyonlar istiyoruz? Tanrı'nın sözünde bizi rüya görmeye teşvik eden şeyi nerede buluruz?
Ve eğer tabii bizler eğer rüya görmezsek o zaman doğal olarak kutsal ruhu da almamış mı oluyoruz demektir.
Tamam. Bu bölümdeki son ifadeleri bitirmeden önce vaftizin anlamını açıklamanızı istiyorum. Bazı yerlerde kutsal ruhun vaftizinden bahsedildiğinde ruhun ve ateşin vaftiziyle ilgili olarak bahsedilir. Kutsal ruhun ve ateşin vaftizinin anlamını bilmek istiyorum. Ateş ve kutsal ruh kime yönlendirilir? Aynı tür bir insana mı yönlendiriliyorlar?
Yani bir süre önce söylediğim gibi kutsal ruhun vaftizinden Tanrı'nın sözünde 7 yerde bahsedilmiştir. Bu 7 yerden sadece 2 yerde ateş vaftizinden bahsedilirdi. Matta 3 ve Luka 3. Fakat Markos 1, Yuhanna 1, Elçilerin İşleri 1, Elçilerin İşleri 11 ve 1. Korintliler 13'te burada ateşin vaftizinden değil, yalnızca kutsal ruhun vaftizinden bahsedilir.
Tamam.
Neden Matta 3 ve Luka 3'te bahsedildi? Çünkü o bir grup inanlı ve inançsız hakkındaydı. Peki ya inananlar ama bundan birkaç gün sonra kutsal ruhla vaftiz edileceksiniz. Peki ya Mesih'i reddedenler ya ateş vaftizi adı verilen başka bir vaftiz daha vardır. Tövbe etmeyen ulusun bu ateş vaftizinden geçeceğini düşünüyorum. Böylece tanrısal inananlar bu ulusun arasından çıksınlar diye. Sıkıntı zamanında ulus ateşin vaftizinden geçecek ama sonsuza kadar orada kalmayacak. Çünkü kutsama almaya da devam edecektir. Matta müjdesi bölüm 3'ü okursak. Matta ateşten diğer iki sözün ortasında evet ateş vaftizinden bahseder.
Evet, buyurun.
Ondan önce bir ateşten söz edildi ve sonra ateşten bir söz geldi. Daha açık hale getirmek için bu kısmı okuyalım. Örneğin Matta 3'e 10'da. Balta ağaçların köküne dayanmış bile iyi meyve vermeyen her ağaç kesilip ateşe atılır.
Evet.
Bu bir lütuf mu yoksa yargı mı? Bunun bir yargı olduğu açık. Gerçi ben sizi tövbe için suyla vaftiz ediyorum ama benden sonra gelen benden daha güçlüdür. Ben onun çarıklarını çıkarmaya bile layık değilim. O sizi kutsal ruhla ve ateşle vaftiz edecek.
Harika.
Sonra üçüncü kez bahseder. Yabası elindedir. Harman yerini temizleyecek, buğdayını toplayıp ambara yığacak, samanı ise sönmeyen ateşte yakacak. Öyleyse 10. ayette ateş yargı içindir ve 12. ayette ateş yargı içindir. Neden ateş 11. ayette bereket için olsun?
Doğru. Doğru. Teşekkür ederim. 32. ayet hakkında son bir sorum var. O zaman Rabbi adıyla çağıran herkes kurtulacak. Rabbin dediği gibi Siyon Dağı'nda ve Yeruşalim'de kurtulup sağ kalanlar arasında Rabbin çağıracağı kimseler olacak. Rabbi adıyla çağıran herkes kurtulacak sözünün anlamı.
Bu dünyadaki herhangi bir insana tanıtabileceğimiz en şaşırtıcı ayetlerden biridir ve ona sevinmesini söyler. Çünkü inanılmaz bir haber vardır ki kim Rabbi adıyla çağırırsa kurtulacaktır. Ya da yeni ayette Elçilerin İşleri 2'de ve de Romalılar 10'da alıntılandığı gibi Rabbi adıyla çağıran herkes kurtulacak. Bu sözlerde bir abartı var mı yoksa kesin mi?
Bunlar doğrudur.
Çok doğrular.
Evet.
Bir kanıtım var mı? Evet, inanılmaz bir kanıtım var. O da o Rab demekten başka bir şey yapmayan en kötü insanlardan birinin var olduğu ve kurtulduğudur. Ama bunu gönülden söyledi.
Beni hatırla.
Bu kişi kim? Mesih'e, Rab krallığına geldiğinde beni hatırla diyen çarmıhtaki hırsızdır.
Ne zaman? Evet.
Hayatında iyi bir şey yapmamıştı ama ölmeden hemen önce Rab'be, Rab beni hatırla dedi. Evet, bu yüzden Mesih ona şöyle dedi. Bütün insanlar kurtulacak ama sen yapamazsın, sen bir suçlusun, zalimsin.
Bugün benimle olacaksın.
Ona öyle mi söyledi? Hayır, İsa ona, şüphesiz sana diyorum ki, bugün cennette benimle birlikte olacaksınız dedi ama bu noktadan ayrılmadan ayetin Rabbi adıyla çağıran herkes kurtulacak dediğini söyleyeyim. Kapıyı bekleyen ona kapıyı açar.
Rabbimiz.
Koyunlar çobanın sesini işitirler, o da kendi koyunlarını adlarıyla çağırır ve onları dışarı götürür.
Teşekkür ederim Yusuf kardeş. Gerçekten kutsal yazılara döndüğümüzde farklı noktalar daha açık.
Doğru.
Kutsal yazılara gitmeli, ona saygı duymalı ve onu takdir etmeliyiz.
Amin.
Kutsal yazılar bizi aydınlatır. Evet.
Sözlerinizin ortaya çıkışı ışık verir.
Teşekkür ederim. Bölümü konuklarla gözden geçireceğiz.
Rab sizi korusun.
Tekrar hoş geldiniz. Kutsal Ruhun 28. ayette dökülmesi oldu mu? Yoksa gelecekte mi olacak? Kutsal Ruhun dökülmesiyle ilgili hangi dönemden bahsediyor?
Kutsal Ruhun dökülmesi kısmen Pentekost gününde gerçekleşti. Elçi Petrus, Peygamber Yoel tarafından söylenen budur dedi. Ancak tam dökülme 1000 yıllık krallıktan önce gerçekleşecek. Zamanı geldiğinde olmayacağım. Bu kutsal ruhun dökülmesinin tamamen yerine getirilmesidir.
Tüm bedenlerde.
Tüm bedenlerde.
Tamam. Ne düşünüyorsunuz?
Doğru.
Tamam. Kutsal Ruhun vaftizinin tüm inanlılar için bir ayrıcalık olduğunu biliyoruz. Ona ulaşmak için inanmaktan başka hiçbir şey yapmayız. O zaman kutsal ruh içimizde yaşar ve vaftize katılırız. Kutsal ruhla dolu olmak ne anlama gelir?
Kutsal ruhla dolu olmak bir sorumluluktur. İnanlı bir kişi Rab'be ve Rabbin meselelerine kendi benliğinden daha fazla sarılmaya başladığında olur, gözlerini kendisine dikmez. Kutsal ruhla dolu olmanın kutsal ruhtan daha fazlasını almak olmadığını, kutsal ruhun benden daha fazlasını aldığında anladık.
Harika. Ne düşünüyorsunuz?
Güzel.
Tamam. Hepinize teşekkür ediyorum.
Rab sizi korusun.
Tanrı sizinle olsun.
Sevgili izleyiciler, bölümü bitirdiğimiz bu müjdeyi sizlerle birlikte bırakmak istiyorum. Bu iyi haber, o zaman Rabbi adıyla çağıran herkes kurtulacak der. Ya da kim Rabbin adıyla çağırırsa kurtulacaktır. Mesih'ten uzakta kurtuluş yoktur. Ve kurtuluş başka hiç kimsede yoktur. Dediğim gibi Mesih'ten uzakta kurtuluş yok. Kurtarmaya gelen İsa Mesih'in adından uzakta kurtuluş yoktur değerli izleyiciler. Biz şimdi lütuf dönemindeyiz ve kurtuluş zamanındayız. Ve siz şimdi programı dinlerken, beni izlerken hala hayatta olduğunuz için ve Mesih henüz gelmediği için bu kurtuluş ve kabullenme zamanıdır. Rabbi adıyla çağırabilirsiniz. O zaman kapıyı çalabilir ve Rab'be koşabilirsiniz. Ne yaparsanız yapın ama Rab'be gidin. Rab'be gidin ve Rabbin adına tutunun ve ona kurtuluşu olan tek kişinin O olduğunu söyleyin. Ondan sizi günahınızdan, kötülüklerinizden ve tüm günahlarınızdan kurtarmasını isteyebilirsiniz değerli izleyiciler. O zaman Rabbi adıyla çağıran herkes kurtulacak. Evet, bir sonraki bölümde tekrar görüşünceye dek Rab sizlerle olsun.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.